Sayın Genel Başkanım, bizim şahit olduğumuz bu güzel görüntüyü görmeniz için sizleri arkanızda toplanan bu güzel kalabalığı selamlamaya davet ediyoruz.
Saygıdeğer hanımefendi, değerli genel başkan yardımcılarım.
Temsilcisi, milli mücadele ateşinin yakıldığı, kadınla erkeğin yan yana yürüdüğü, Cumhuriyet kazanımlarının yılmaz bekçisi, demokrat ve özgür insanların şehri İzmir'e hoş geldiniz. Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar diyen Ulu Önder Atatürk'ün çizdiği yolda yürüyen, Türkiye'nin dünyaya yön verebileceğine inanan, toplumuna, insanına sırt dönmeyen, kendisi için değil, ayrımları akılları hiç getirmeden insanımıza eşit yaklaşım ve eşit fırsat şansını sunma zihniyetine sahip DEVA kadrolarının görevi devralmasıyla gerçekleşecektir. Bölgemizde yaşanan üzüntü verici gelişmeleri takip ederken yıllar önce Atatürk ve arkadaşlarının bizleri huzur ve barış ortamı içerisinde yaşatmak adına girişmiş oldukları başarılı siyasi anlaşmaların önemini bugün hep birlikte görüyoruz.
Merhaba güzel İzmir. Merhaba kadim medeniyetler şehri. Çok kültürlü sosyal dokusuyla Türkiye'nin fikir ve sanat hayatına benzersiz katkılar sunan İzmir. Merhaba. İzmir'in özgürlük ve demokrasi özlemine aşık olan bu kentte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum. Hasan Tahsin'in ilk kurşunu attığı, Gazi Mustafa Kemal önderliğindeki milli mücadelemizin zaferle taçlandığı güzel İzmir'i muhabbetle selamlıyorum.
Deva Partisi'nin kıymetli genel merkez yöneticileri var. Siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer temsilcileri var. Değerli muhtarlarımız var. Çok kıymetli konuklarımız var. Ben burada hepinize, hepinize hoş geldiniz diyorum. İzmir İl Teşkilatımızın birinci olağan kongresinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hem değerli basın mensuplarımızı selamlamak istiyorum. Hem de ekranları başından ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen tüm vatandaşlarımıza buradan, güzel İzmir'imizden merhaba diyorum. Yine hemen sözlerimin başında İzmir'de teşkilatımızın kurulduğu ilk günden itibaren çok yoğun ve başarılı bir faaliyet sürdüren başta değerli İzmir İl Başkanımız Seda Kaya Ösen olmak üzere İzmir İl Teşkilatımızın tüm il yönetim kurulu üyelerine, İzmir'deki tüm ilçe başkanlarımıza, tüm yönetimlere ve tüm teşkilat mensuplarımıza şükranlarımı sunmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz şu anda gerçekten çok önemli bir yol ayrımında. Ya 84 milyon el ele verip özgürleşeceğiz ya da otokrat rejim bu memlekete iyice perçinlenecek. Ya Türkiye'yi hep beraber bir hukuk devleti yapacağız ya da iktidardaki otoriter ortaklığının ülkemizi sefalete sürüklemesine seyirci kalacağız. Ya Türkiye'yi tam demokrasi rotasına sokacağız ya da demokrasiden bir eser kalmayacak. İşte yol ayrımı bu. Ama emin olun, yarının Türkiye'sini özgür, demokratik ve zengin bir Türkiye yapmak arkadaşlar hepimizin elinde. Bizler üstümüze düşen bu sorumluluğun bilincindeyiz. İnanıyorum ki bugünleri anlatacağız. Hep beraber atlatacağız. Tıpkı kabustan uyanıp bir yudum su içer gibi ülkemizi hızla rahatlığa ulaştıracağız. Çünkü çok iyi biliyoruz ki hiçbir baskı rejimi sonsuza dek sürmez arkadaşlar. Hiçbir tarih kitabı baskı rejimlerinin sonsuza dek sürdüğünü yazmaz. Bugünkü otoriter ittifakında son dönemlerini artık yaşıyoruz. Arkadaşlar, iktidardaki bu otoriter ittifak toplumun tüm kesimlerine çok ağır bedeller ödetti, ödetiyor. Bu baskı döneminin en büyük bedelini ise kadınlar ve gençler ödüyor.
Her hanenin geçim yükünü üstlenen kadınlar yokluğu ve yoksulluğu bizzat yaşıyorlar. Kadınlar gündelik hayatta fiziksel, ekonomik, psikolojik her türlü şiddetle karşı karşıyalar. Yetmezmiş gibi tek bir kişi bir gece yarısı aklına eseni yaparak gözünü kadınların kazanımlarına dikiyor. Kadınlar hukuksuzluğu iliklerine kadar hissediyorlar, yaşıyorlar. Daha önce de ifade etmiştim. Tarihimizdeki en şiddetli tartışmalar, ideolojik kutuplaşmalar maalesef değerli arkadaşlar hep kadınlar üzerinden yürütüldü. Çağdaşlık tartışmaları hep kadının konumu üzerinden yapıldı. Laiklik kadının kıyafeti üzerinden tartışıldı. Dindarlık kadının başörtüsüyle anıldı. Kadınlar haklarını ararken dahi şu kılık kıyafetine bak. O saatte ne işi varmış? Başında örtü var gibi her türlü haksız ve hadsiz müdahaleyle karşı karşıya kalıyorlar. İşte bu ipe sapa gelmez ideolojik takıntılar bugün de kadınların üzerinde tepinilerek maalesef sürdürülüyor. İmzalanmasına Türkiye'nin öncülük ettiği İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılarak hem kadınların kazanımları ellerinden alınıyor hem de ülkemiz Avrupa kurumlarından uzaklaştırılıyor. Biz bu tartışmaları kabul etmiyoruz arkadaşlar. Kadınların tüm hak ve özgürlüklerini amasız fakatsız savunuyoruz. Hepsini. Değerli arkadaşlar, iktidardaki bu otoriter zihniyetin bedelini en ağır bir biçimde ödeyen diğer kesim ise gençler. Gittiğimiz her yerde gençlerin gözlerindeki endişeyi görüyor, gençlerin dillerindeki haklı isyanı duyuyoruz. Gençlerin haklı tepkilerini her fırsatta iktidarın ortaklarına da duyurmaya çalışıyoruz. Bir kez daha buradan, İzmir'den duyuralım. Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, şimdi size seslenmek istiyorum. Gençler buldukları ilk fırsatta kendilerine başka bir ülkede hayat kurmak istiyorlar. İlk fırsatta Türkiye'den kaçmak istiyorlar. Buna var mı bir cevabınız diye soruyorum buradan. Gençler harçlıklarımızla sokağa çıkmak, bir kafede oturmak, sinemaya gitmek mümkün değil artık diyor. Buna var mı bir cevabınız diye soruyorum Erdoğan'a, Bahçeli'ye burada. Gençler sosyal medyada düşüncemi açıkladığımda kapıma polis dayanmasından, ileride iş bulamamaktan korkuyorum diyor. Var mı buna bir cevabınız diye soruyorum buradan.
Gençler onca yıllık emeğim mülakatlarda çöp oluyor. Torpil yoksa iş yok diyor. Var mı buna bir cevabınız diye soruyorum burada. Sabah akşam hayali düşmanlar üretip gölge boksu yapacağınıza gençlerin gözünün içine bakarak bu sorulara cevap verin diyorum. Cevap verin. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Biz hep beraber Deva gençleri olarak Türkiye'deki tüm gençlerin devası olacağız. Bunu hep beraber yapacağız inşallah. Hep beraber. Değerli arkadaşlar, biz gençlere gasp edilen haklarını iade etmeyi taahhüt ediyoruz. Bunun yolunun da özgürlükçü bir sistemi inşa etmekten geçtiğini çok iyi biliyoruz. Ancak bu sayede gençlerin kaçmak istediği değil, yaşamak istediği bir Türkiye'ye kavuşacağız. Çünkü bu baskı ortamı gençleri boğuyor. Kendi ülkesinde boğulan gençler başka ülkelere gitmenin, yurt dışına çıkmanın yolunu arıyor. Arada bir YouTube'a bakıyorum. Orada yurt dışına kaçmak isteyen gençlere tavsiyeler diye böyle içerikler var. Bu temalı videolar var. Bu videoları değerli arkadaşlar yüz binlerce gencimiz istemiş. Yüz binlerce. Bu videoların altındaki yoruma baksanız gerçekten içler acısı ya. Bu videolar hangi videolar? Yurt dışına nasıl çıkılır, Türkiye'den nasıl kaçılır videolar. Bu videoların altındaki yorumlara bakın. Bir genç yazmış. Cebimde 60 lira parayla yurt dışına çıkma hayali kuruyorum demiş. Bir başka gencimiz, bizi Türkiye'de yaşamaktan nefret eden gençler yaptınız, sağ olun demiş. Türkiye'de yaşamaktan nefret eden gençler yaptınız bizi, sağ olun demiş. Bir başka gencimiz, yurt dışında yaşayıp Türkiye'ye tatile geleceksin. Başka türlü zor demiş. İşte bu iktidardaki otoriter ittifakın ülkemizi sürüklediği noktanın özeti bu arkadaşlar. Bu. Bu iktidar sabah akşam ne diyor? Beka diyor. Beka lafını hiç ağızlarından düşürmüyorlar. Ben buradan İzmir'den soruyorum hükümete. Bir ülkenin gençlerinin o ülkeyi terk etmek istemesi kadar büyük bir başka beka sorunu olabilir mi ya? Bundan büyük bir beka sorunu olabilir mi bir ülke?
Bu arada kimse de haklı olarak doğumuzdaki ülkelere bakmıyor arkadaşlar, bakın. Gitmek isteyenlere soruyoruz. Öyle İran'a, Pakistan'a, Kazakistan'a falan gitmek isteyen yok. Gençler nereye gitmek istiyor? Gençler Avrupa'ya gitmek istiyor. Kendilerine Avrupa ülkelerinde bir hayat kurmak istiyor.